AGESA ile Finansal Terapi'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Adım Adım BES konseptindeyiz. Adım Adım BES konseptimiz çok sevildi Özgecan.
Çok sevildi çünkü çok fazla merak edilen konu var.
Hı hı.
Onları bir de böyle açık havada, bu ferahlıkta konuşmak çok eğlenceli oluyor.
Evet, hem yürüyoruz hem zihnimizi aslında dinlendiriyoruz. Bir yandan da gerçekten çok önemli bir konu olan yatırım, finansal terapi hakkında e, derinleşiyoruz diyebilirim. Ya ben böyle hız kesmeden aslında ilk sorumu sormak istiyorum. Bu çok gelen ve merak edilen sorulardan biri. Şimdi genellikle şöyle bir algı oluyor ve merak oluyor açıkçası. İnsanlar işte bir e, BES yatırımına, BES'e başladıkları zaman ya diyelim işte başladık, hani BES tamam, hani her ay para vereceğiz, işte bir yatırım yapacağız ama kısa dönemde bir ihtiyacım oldu. İşte bir startup başlatmak istedim. Bir çocuğumun aslında e, okul ihtiyacı oldu, eğitimle ilgili bir ihtiyacı oldu. Ya da hayatın getirdiği hani böyle bir beklenmedik durumda BES'teki parama hani dokunamıyor muyum, ne oluyor, nasıl bir aksiyon alabilirim diye soruyorlar. Bu soruya nasıl cevap verirdik?
Bu aslında çok yaygın bir endişe ve hatta BES'e giriş konusunda da biraz bariyer oluşturan bir kaygı. Tabii ki bireysel emeklilik sisteminden çıkış var. Ancak bu uzun vadeli bir yatırım yöntemi, bir birikim sistemi olduğu için teşvikler de bu yönde ve on yıldan önce çıktığınız zaman, on yıl ve elli altı yaş bireysel emeklilikten emeklilik hak edişi.
Hı.
Bundan önce çıktığınız zaman devlet katkısını tamamen hak edemiyorsunuz ve mevzuatın düzenlediği bazı yasal kesintiler uygulanabiliyor.
Hmm.
O yüzden bireysel emeklilik yatırımlarına uzun vadeli bakmak gerekiyor.
Evet.
Tabii ki hayatın getirdiği bir akış var. Ee, dediğin gibi böyle çocuğumuzun eğitimi olabilir, bir ne bileyim ev almak isteyebiliriz. Bazı nakit ihtiyaçları oluyor. İşte bu yüzden de hep böyle finansal terapi videolarında bahsettiğimiz bütün birikimlerinizi tek bir yerde tutmamak e, ve bunları çeşitlendirmek, BES birikimlerinize daha uzun vadeli bakıp o şekilde konumlandırıp daha kısa ve orta vadeli nakit ihtiyaçlarınız için de farklı yatırım araçlarını değerlendirmek, farklı yerlerde belki birikim yapmak da iyi bir yöntem olacaktır diye düşünüyoruz.
Hı hı, hı hı. Yani aslında BES aslında yapısı itibariyle bir uzun vadeli yatırım aracı olsa da hayatın getirdikleriyle birlikte şekillenebilen ve hayatımızın bir kısmını hani o yatırımı da birlikte tuttuğumuz bir yapıya gelebilir.
Hı hı. Evet ve bunu da, şunu da eklemek isterim Selin. Çeşitli teşviklerle sistem yeniden düzenleniyor. Yakın zamanda da zaten devreye giren, yürürlüğe alınan bir uygulama var. Kısmi çekiş.
Hı.
Burada da çeşitli kurallara bağlı olarak mesela ev alma gibi ihtiyaçlar için kısmi çekiş yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu Düzenlemeler devam ediyor ve aslında en güncel şartları, koşulları yine bizim web sitemizden inceleyebilir ya da finansal danışmanlarını bu konuda danışabilir izleyenler. Bu şekilde de aslında sistem biraz daha esnek bir yapıya kavuşturuluyor.
Hı hı, hı hı. Valla ben de aydınlandım birinci sorunun cevabıyla. O zaman hız kesmeden ikinci sorumu soruyorum.
Tamam.
Şimdi aslında şu an böyle çok fazla uygulama var bu konuya dair. Aslında bu uygulamalar içerisinden de fon sepetleri oluşturulabiliyor, yönetilebiliyor. Aynı zamanda robo danışmanlar da var. Burada AGESA'nın ayrışan noktası nedir?
Öncelikle bireysel emeklilik konusunda e, zaten fonlar uzman portföy yöneticileri tarafından yönetiliyor. Bu çok büyük bir avantaj. Yani sizin derinlemesine bir finansal okuryazarlığa sahip olmanıza gerek kalmıyor. Ama bunun yanı sıra e, biz her finansal okuryazarlık seviyesinden müşterilerimize dijital fon danışmanlığı ve yüz yüze finansal danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. E, bu çok büyük avantaj aslında.
Kesinlikle.
E, yani otomatik olarak da fon tavsiyelerine göre otomatik olarak değişen bir fon danışmanlığı yapımız var. Tavsiye alma gibi fon danışmanlığı yöntemlerimiz var. O yüzden e, kişiler tercihlerine göre, risk seviyelerine göre bu dijital ya da yüz yüze fon danışmanlığı seçeneklerinden faydalanabiliyorlar. Bu açıkçası hani memnuniyet seviyesi de yüksek olan e, danışmanlıklarımızdan.
Hı hı, hı hı.
Bunun yanı sıra bireysel emeklilik sisteminin en önemli faydalarından biri de yüzde otuz devlet katkısı. Bu hiçbir yatırım aracında yok.
Aynen.
Yani bin T L, yatırdığınız her bin T L için devlet de üç yüz T L katkı yapıyor. Bir de birleşik getiri avantajını da unutmamak gerekiyor. Yani hem birikimleriniz, hem fon getiriniz, hem devlet katkınız fonlarda değer kazanmaya devam ediyor. Hatta birleşik getiriyi böyle daha detaylı konuştuğumuz bir videomuz da vardı. Ora, onu da yorumlara, açıklama kısmına bırakırız.
Linke koyuyoruz.
E, mutlaka onu da izleyin. yüzde otuz devlet katkısı çok büyük avantaj. Ve son olarak tabii ki işin duygusal destek tarafı. Çünkü yatırım konusunda e, panikleyebiliyoruz, belirsizlikler ve endişeler yaşayabiliyoruz.
Kesinlikle.
İşte finansal terapi videoları da bu yüzden var. Biz hem teknolojik hizmetlerimizle, hem e, bu duygusal destek içeriklerimizle, hem de finansal danışmanlarımızla teknolojik anlamda, bilgi anlamında ve duygusal destek anlamında bütün katılımcılarımızı, müşterilerimizi desteklemeye odaklanıyoruz.
Ya bunlar çok önemli. Hani ben şahsen yeni bir katılımcıyım açıkçası. Hani hem böyle gerçekten AGESA'nın app'inin arayüzünün kullanım kolaylığı benim için çok ciddi bir avantaj hani kullanırken. Bir de gerçekten hani herhangi bir konuyla ilgili bir sorum ya da karar verirken danışabileceğim birinin olduğunu bilmek, hani bunda hem de AGESA güvencesiyle olduğunu bilmek beni açıkçası rahatlatıyor. O yüzden böyle değindiğimiz iyi oldu. Ya ben bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında hani bizim dönemimizle üst dönem diyeceğim arasındaki biraz böyle kuşak çatışması. Yani özellikle böyle işte bir yatırıma başlayacağın zaman ebeveynlerinden, anne babandan aldığın en büyük tavsiyelerden biri işte yavrum işte her ay bir hani bir altın al, birkaç altın al, hani yastığının altına koy, O orada dursun. Hani böyle bir bakış açısı var aslında genel olarak Türkiye'de. Sen bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Şimdi o dönemki finansal hizmetler, banka sistemleri çok daha farklıymış ve çok şeyler de yaşamışlar. İşte banka krizleri, batan çıkan şirketler.
Evet.
O yüzden biraz daha bir belirsizlik ortamı varmış. Daha finansal sistemler çok oturmamış. Ama şu anda denetlenen ve oturmuş sistemler var.
Hı hı.
Çok daha fazla seçenek var. O yüzden günceli de yakalamak gerekiyor. Tabii ki altını çizdikleri şey hala geçerli ve çok önemli: birikim yapmak.
Aynen öyle.
Ama dediğim gibi artık çok daha güncel yöntemler var. Altın hala çok kıymetli bir yatırım aracı ama altına o zaman evet fiziksel olarak alınabiliyormuş sadece ama şu anda altın fonlarına yatırım yapabilirsiniz ve bunun da farklı avantajları var. Öncelikle mesela her ay birkaç altın al diyorlarmış ya da bir çeyrek al diyorlarmış ama her ay bir çeyrek, e, altın değerinde yatırım yap- yapamayabilir herkes.
Evet, aynen öyle.
E, o zamanki çeyrek altının, e, ulaşılabilirliğiyle şimdiki aynı değil. Şu anda mesela bir iki bin lira bile bireysel emeklilik sistemine yatırabilir katılımcı.
Mükemmel.
Ama bir gram altın bile çok çok da onun iki üç katı neredeyse. E, o yüzden altın fonlarını değerlendirebiliriz kesinlikle ve yüzde otuz devlet katkısı önemli. Bunu böyle tekrar tekrar söylüyorum ama gerçekten yani hiçbir altında öyle bir avantaj yok.
Evet.
Özetle altın kesinlikle çok değerli bir yatırım aracı. Buna fiziksel olarak banka uygulamaları üzerinden çeşitli fonlar da sunuluyor. Fonlar satın alarak ya da bireysel emeklilik sistemi üzerinden altına yatırım yapabilirsiniz. Fiziksel olarak yatırım yaptığınız zaman tabii ki onu nakite dönüştürme kolaylığınız oluyor. Bireysel emeklilik sistemi ise uzun vadeli bir yatırım aracı olarak tekrar altını çizelim.
Ya son sorum da aslında biraz benim gibi böyle uçlarda karar verme eğilimi olanlar için. Çünkü benim için bazen böyle gerçekten yatırım yapmak demek işte gerçekten böyle şey gibi bir algıya sebep oluyor. Hani tatile gitmeyeceğim, işte arkadaşlarımla kahve içmeye gitmeyeceğim. Hani gerçekten hani yatırım yapacağım ve işte hani o anı yaşayamayacağım gibi. Ya böyle hani bugünden yatırım yapmakla, yani hatta geleceğe yatırım yapmakla anı yaşamak arasındaki dengeyi nasıl kuracağız?
Aslında ikisi de çok uç noktalar. Yani hiç harcama yapmadan sadece yatırmak, biriktirmek de stres faktörü yaratır sizin için.
Hı hı.
Hem de e, hiç birikim yapmadan har vurup harman savurmakta. Ve o kişilerle konuştuğun zaman da gelecekle ilgili de çok kaygıları vardır. Ama bu konuda hiçbir adım atmıyorlardır.
Evet, doğru.
Aslında ikisini de çok dengeli olarak yapabiliriz. Yani dengeli bir bütçe planlamayla hem hayatın tadını çıkarıp hem de geleceğimiz için şimdiden hazırlık yapabiliriz.
Mesela bireysel emeklilik sisteminde o avantajı var. Özellikle otomatik ödeme talimatı verip o zaten otomatik olarak hesabınızdan ya da kredi kartınızdan çekilir, eee, ve siz kalanıyla günlük hayatınızı planlamaya ve yaşamaya devam edebilirsiniz. O çok büyük avantaj. Yani hayata da bir kere geliyoruz ve kesinlikle bazı şeylerin tadını çıkarmak gerekiyor.
Aynen.
Ama bir taraftan da hayat belirsizliklerle dolu. O yüzden şimdiden, bugünden adım atmak gerçekten bir ferahlık hissi verecektir size. Yani ya hep ya hiç diye bir şey yok.
Hı hı.
Hem biriktirip hem geleceği planlayıp hem de bugünün tadını çıkararak yaşayabiliriz.
Ay Özgecan çok güzel oldu. Yani, e, yine böyle yürüyüşümüzle birlikte bir derin oh çekerek, e, bitiriyorum sana sorduğum sorularla. E, çok teşekkür ederim sorulara cevap verdiğin için, izleyicilerimizin sorusuna cevap verdiğin için. AgeSA ile Finansal Terapi'de aslında adım adım BES'te öne çıkan soruları cevapladık, e, bu bölümümüzde. Sorularınız varsa yine yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Biz burada cevaplamak için, ben sormak için, Özgecan cevaplamak için, e, hazırız.
Kanalımıza abone olmayı, merak ettiklerinizi yorum olarak bırakmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.